Arkadaşlar, e, bugün sizlere maçın oyuncusu oynayacağım. Biraz bir elmas biriktirebildim. yedi yüz altmış yedi elmasımız var. Yeterli. Yani bizi bir yirmi veya yirmi beşinci adıma götürür diye düşünüyorum. Siz de maçın oyuncusunda karşınıza ne çıkacak görmüş olursunuz. Birinci maçın oyuncusu ol oynayacağım. Çünkü ikincisinde geçen oynamıştık. Üçüncüsü için de şu an zümrütüm yok. Arkadaşlar bakın. Zümrütüm çok az. altı zümrütüm kaldı. Genellikle tara-, e, taraftar kasmak için, takıma destek olmak için zümrüt harcıyorum. Şimdi üç bir iki dörtten devam edelim diye düşündüm. E, şu an zümrüte çok ihtiyacım var. Bakalım maçın oyuncusu oldu. Zümrüt gelecek mi arkadaşlar? Yani özellikle bunu da incelemiş olacağız şimdi. Bakalım yirmi veya yirmi beşinci adıma. Çünkü kırmızı nerede çıkar bilmiyorum. Oralara kadar kaç tane zümrüt gelecek? Çok merak ediyorum ben de. Zümrüte sıkıştım şu an. ikide sanki kırmızı varmış gibi hissettim ama. Aa yok, iyi bari. üç bir iki dört işliyor arkadaşlar. Bakın buraya kadar geldik. İnşallah şimdi kırmızı yemezsek. Yemedik. üç bir iki dört, üç bir iki dört gittim. onuncu adıma kadar geldik. Sıradan paket verdi. dört elmas verdi. Hala zümrüt vermedi. Ha, kırmızı vermesin de. İleride zaten zümrüt verecek. Hala üç, bir, iki, dörtten devam ediyorum. Ve hala kırmızı gelmedi arkadaşlar. Yani tamam, e, baraj adımlarında güzel şeyler gelmiyor ama üç, bir, iki, dört olacak şu an. Heh. Evet, olmuyormuş. otuz elmasımızı verdik. Bir daha üç, bir, iki, dörtten devam edeyim diyorum. Kariyer bileti verdi. Hala zümrüt yok ortalıkta. Altın verdi. Bir sarı daha verdi. on elmas verdi. Şu an bakalım altı yüz yetmiş yedi elmasımız var ve zümrütü verdi. yedi zümrüt çok sayılmaz ama efsanevi karakter paketi verdi. kırk iki elmas verdi. Yani biraz abartıyor bu kırmızılar son zamanlarda. yirmi beşe kadar geleceğim arkadaşlar. İnşallah şu an gelmez kırmızı. Gelmedi. yedi kar- kariyer bileti verdi. Sizin için, e, bir kırmızı daha gideceğim arkadaşlar. on üç zümrüt. on dört klon kaleci. dörde basasım geldi. yedi içecek. Hadi bire basayım. Evet, bir kırmızı daha gelmemiş oldu.
Yetenek paketi otuzuncu adıma geldik arkadaşlar. Kırmızı verdi. Olsun. Sizin için basacağım. Bir de üstüne reklama basarız. Bakalım Zümrüt gelecek mi arkadaşlar? Özellikle Zümrüt'ü çok merak ediyorum. Zümrüt çok iyi olur şu an gelmesi. Artık reklam izleme vakti geldi. <laughs> Devam ediyoruz reklamdan sonra arkadaşlar. Zümrüt yine vermedi. otuz sekiz elmas. üç yetenek paketi. Evet. Artık topluyoruz arkadaşlar. Çünkü e, daha sonraki videolara da birazcık elmas kalsın ki e, başka günlerde elmas şey e, elmasımız olsun, maçın oyuncusu ol oynayabilelim. Şimdi arkadaşlar ne kadar harcadık? yedi yüz altmış yediden yüz doksan yediye indi. Yani yaklaşık hani, e, beş yüz yetmiş elmas harcadık. yüz on üç elmas geri gelmiş oldu. Karakter paketi efsanevi de yüz elli elmas değerinde. Bakıyoruz. Kârda mıyız, zararda mıyız? yirmi de zümrüt geldi. En azından zümrütümüz oldu arkadaşlar. Hani süper bir maçın oyuncusu ol mu? Hayır. Çünkü bayağı bir elmas harcadık. Ama fena da bir maçın oyuncusu ol değil. Nadir paketimizi açalım. Bakın arkadaşlar buradan, e, hesabınız böyle full ise yirmi dört elmas geliyor. Sıradan paketimizi açalım. Buradan da bir on üç elmas gelmiş olması gerekiyor. on beş geldi. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. üç bir iki dört ilk yirmi adım için, e, ideal bir şey. Çok kırmızı gelmedi. Gördüğünüz on beş levele kadar hiç kırmızı gelmedi. yirmi levele kadar bir tane gelmiş oldu. yirmi levelden sonra çok kırmızı geliyor. Ne yaparsanız yapın bence. üç bir iki dört, dört iki üç bir hiç fark etmez. yirminci adımdan sonra gelecek olan kırmızı kart her türlü karşınıza çıkıyor diye düşünüyorum ben. Evet. Devam edelim yetenek paketlerinden. üç tane gelmişti sanırım. Evet, şu Savaş Lordu Tersiyon ve Trodor Ateşli Şut da elmas olarak bize geri gelecek arkadaşlar. Çünkü kullanmayacağım onları. Yetenek paketlerinden devam edelim. Evet, gök muhafız iki zıplama, altı zıplama olaydı iyiydi. Bakalım. Buradan mesela arkadaşlar hiç elmas olacak şey çıkmadı. Bir yetenek paketi daha. Bayağı da bir yetenek paketi kasmışız.
Bunlar da işte, e, sarı para olarak geri dönüyor size. Koleksiyoner paketi merak ediyorsanız bakın. Burada da bir efsanevi bir sıradan veya bir efsanevi bir nadir bir sıradan çıkıyor arkadaşlar. Bir daha açalım. Mesela benim sıradan karakterlerimde elmasa dönüşmüş oldu. Bakın şimdi. Elmasa dönüşüyor. on dokuz elmas ediyor. Karakter paketi efsanevi açıyoruz. Paixao, Kraken, Yıkım Lord'u vermiş oldu. Evet. En sonunda dört yüz on dört elmasımız kaldı arkadaşlar. dört yüz on dört elmas. Başlangıçta yedi yüz altmış yedi elmas. üç yüz elli elmasımız gitmiş oldu. üç yüz elli elmasa, e, bir tane de efsanevi açtık. yüz elli çıkar, iki yüz elmas zarardayız. iki yüz elmasa gördüğünüz bütün hediyeleri almış olduk. iki yüz elmas da yani iki günde bile biriktirebilecek, biriktirebilecek bir şey. O yüzden fena bir maçın oyuncusu ol, olmadı. Ama bence siz yirmi adımdan sonra ileri gitmeyin. Gerekiyorsa bir tane daha oynayın. otuz elmas verin. Reklamsız olmuş oluyor ama yirminci adıma kadar gelirsiniz yani. Benden size tavsiye. Ee, maç günlerimiz de olacak arkadaşlar. Şimdilik, e, kariyer kasıyorum biraz. E, bilet bekliyorum. Kariyer bileti bekliyorum. Size normal, e, maç oynadığım günler video da çekeceğim. İnşallah. Şimdilik bu kısa bilgilendirmeden sonra Allah'a emanet olun diyorum.